Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler. Ben Emre ve bu videomuza yine manyak bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bu videomuza gençler Batman Arkham Origins'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de alt yazılı bir şekilde, geçenki videoda biliyorsunuz ki alt yazıyı unutmuştuk.
I warm up, Winston? No.
Artık alt yazılı bir şekilde devam edeceğiz.
It's been a long night already. I just ran into a human-shaped crocodile.
Hayır uzun, az önce Black Mask beni öldürmek için suikastçılar kiraladığını söyleyen insan şeklinde bir...
He told me Black Mask has hired assassins to kill me.
Ben niye alt yazı okuyorum? Video girişi yapacaktım. Gençler daha fazla Batman Arkham Origins videosu gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup bir maçı videoda like atarak destek olabilirsiniz. Bu arada seviye atlamışız gençler. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Hemen bu seviyeye mi geçtik? Ne oluyor lan? Oyunu bilmiyorum ki anasını satayım. Buna da geçmişiz hadi. LÇ'de kay koşarken tamam teşekkür ediyorum. Evet gençler, burada space kullan diyor. Kullanalım kanka. Bir şey izleyeceğiz herhalde. Neyse gençler, dediğim gibi daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız da like atarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz.
Assassins, sir? As in more than one?
Efendim.
That's right.
And you heard this from the mouth of a crocodile man?
Birden fazla, aynen öyle. Ve bu timsah adamın ağzı. Bu arada Instagram ve Discord'da açıklama kısmı mevcuttur.
His name is Killer Croc. He's already behind bars.
Nedenini anlamadığım şekilde bu arada bunu geçiyorum.
Sir, I may be stating the obvious here, but you do realize that since you and I are the only...
City of Assassins aldık bu arada Steam'de de. <laughs> Evet güzel.
There's only one person in Gotham who can get his hands on something like this.
Bu arada nedenini bilmediğim bir şekilde gençler ilk bölüme kötü bir ilgi gelmiş.
The Penguin. He's been tracking Black Mask.
Nedeni nedir bilmez. Aslında Batman Arkham Origins gelmesini çok istiyormuşsunuz.
It's next.
Neden bu kadar az ilgi gösterdiniz bilmiyorum ama bozuştuk yani.
You're sure this is wise, sir?
Kalbimi kırdınız.
I know what I'm doing.
Neyse şimdi ne yapıyoruz? Karakter profili güncellendi.
Well, in case you change your mind and want to train tonight instead, I'll keep your training facility active.
Katil timsah karakter profilini görüntüle. Tamam kanka, ben artık Batmobile miydi bu? Binip gidebilir miyim artık? Top seviye atlandı. Artık bineyim kanka. Ne yapıyoruz? Top seviye atlandı. Tamam kanka, teşekkür ediyorum. Seviye atladık. Allah razı olsun. Ne yapacağız aga şu anda? Kaydediliyor. Oyunumuz kaydediliyor. Okey, kaydedilsin kanka. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Şu aşağı Space ne? Space Batsuit bölümü. Oo ne lan bu böyle? Ama bizde başka kostüm yok ki anasını satayım. Ne bokuma yarayacak bu? Tamamdır. Seviye atlandı hala diyor. Burada bir yer şey var bu arada. Bir buraya bakalım.
If you're serious about Jezebel Plaza in time to find Penguin's men, you'll have to leave soon.
Alfred zamanı Jezebel Pedres anladınız gençler, okuyun zaten. Alt yazı aktif ettik artık. Alt yazılı bir şekilde. Şu aşağı doğru ineceğim bakalım. Burada mı bu boklar dönüyor? Bakıyorum. Buranın aşağısı da var. Anasını satayım. Git git git. Oğlum seviye atladık. Tamam, teşekkür ediyorum. Ne bu lan? Allah Allah. Evet tamam, hadi istiyorum lan. Hadi istiyorum. Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum. Hayda. Ulan boyuna yok seviye atladın, yok göt atladın. Ne diyorsun lan sen? Tamamdır. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Ana görev Black Mask'i bul. Penguin'in izini alan Penguin'in silah tüccarını sorgula gibi bir bölümdeyiz. Enter Gotham şehir haritası. Okey. O zaman nereye gidiyoruz?
Sir, to make your travels easier, I went ahead and set up some auto-nav points at different areas of the city.
Evet tamam. WASD neredeyim? Oğlum Gotham haritası üstü belli bir noktada Batwing iniş noktasını seç.
One of my preset destinations should take you right to Jezebel Plaza.
Buraya gideceğim kanka. Tamam. Burası değil mi? Tamam, basıyorum. Yakınlaştır. Ay ananı. Ben bunu bir yapayım bir saniye. Yani arkadaşlar sadece enter'a basmam yeterliymiş. Geri zekalı gibi ben böyle klavyenin tüm tuşlarına basınca biraz sinirlendim yani. Bu arada burada adam var mı hemen bir bakalım. Bakıyorduk. Allah belanı onu. Oğlum ben bir oyunu nasıl bir günde unutmuş olabilirim ya? Oğlum dur, ben niye eğildim? Kalkar mısın ayağa? Ha. Buna bakıyormuş.
X'le okey. O zaman kapıyı mı açıyoruz? Tamam. Selamun.
What the? Grab the hostages!
Ha. What the hell?
You seeing this?
Bunu görüyor musun?
What the hell is it?
What the hell? What the hell?
I'm pulling this trigger.
Dur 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 dur. Hayır hayır hayır.
Smoke pellets will confuse my opponent.
Duman pelerim rakip.
They can get up and out of danger.
B kanca tamamdır.
They can't shoot what they can't see.
Yukarı çıkıp tehlikeden uzaklaşmayın. Beni göremezse beni vuramazlar. Tamam. Oo, orada bir tane.
Attacking head-on is a good way to get myself shot, and probably the hostage too.
Eğer direkt olarak üzerine giderse muhtemelen ben ve rehineyi vuracaktır.
But they won't expect an attack from above.
X tıkla dedektif. Tamam.
Nobody ever does.
Durum kanka. F zıpladım. F zıpladım.
That thing out there for you? Are you crazy?
Buradan kafasına mı saldırıyorum?
We were answering a service call, that's it?
Baş aşağı saldır. Aha. Aha. Seni büyük arasa gibi çekerim. Geber kardeşim, görüşürüz. Adios amigo. Diğer adamlar nerede? Lan dur, dedektif mod. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam. Bakalım. Kanka şurada iki tane adam var. Şuradan ağrı gideceğiz galiba. Tamamdır. Bakayım. Burada da adam var ama buradan gideceğiz.
I can sneak up on the hostage taker by crawling through the vent.
Tamam. Havalandırma rehineci gitti alt edelim. Tamam kanka, hemen Space'e burayı açalım dostlarım. Güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum. Sizlerin de güzel ilgileriyle CTRL eğildim şöyle. Evet, şu an adamlar nerede?
The guy that hired us?
Oba. Hop şöyle. Oy.
Get yourself to safety and call the police.
Oy. Selamun aleyküm. Sen dost musun lan?
They'll want to see what's going on here.
Ne haber?
Okay, I will.
Tamam, bu dostmuş. Okey okey okey.
This was just supposed
Okey, şöyle çıkabilir miyim? Tamamdır. Neredeler adamlar? Aha, burada bir tane var. Burada bir tane var. Ama galiba duvara şey imzamızı atacağız. Aa yo, bayılt diyorum. Oy. Oo. Benim kafam acıdı. Benim kafam acıdı. Selamun aleyküm abi.
I can fix the tower.
Diğer adam nerede lan? Bir tane daha lavuk vardı.
Whatever you want. Just please don't hurt me.
O dallama nerede? Gitti mi lan o?
All I want is for you to get yourself to safety.
Tamam, buradan mı gidiyoruz kardeşim? Aynen kanka, Batman de buradan gidecekti zaten. Bence başka bir yol var. Buradan mı gidiyoruz? Oğlum söylesenize lan. Tamamdır, selamun aleyküm. Şöyle zıpladım. Çıkıntıda bayıldı. Vah, çıkıntıda bayıldı. Tamam. Uy. İsim be. Şöyle sallandırıyorum seni. Haydi görüşürüz. Adios amigos. Şöyle de çıktım. Burada adam yok galiba daha. Tertemiz. Tamamdır. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz gençler. Şu kapıyı seni açabilirse space kapıyı aç, tamam. Burada adam var mı şimdi ustalım? Burada yok. Tamamdır.
I don't think this tower malfunction is from storm damage.
QR kule ne bu? Kule arızası fırtınadan kaynaklı sanmıyorum.
I need to set up a crime scene and find out what happened.
Suçunu tekrar canlandırmayı ve neler olduğunu öğrenmeliyim.
I should start by identifying the victim.
Tamam kanka. Space kapıyı aç diyor. Kapı açılmaz ama tamamdır. Kapı açılmıyor.
I should investigate this crime scene before going any further.
O halde X delil tarama. Delili tarayalım kanka. Nasıl tarıyoruz? Kanka bence... Aha dur. Space basılı tut. Delillerimizi tarıyoruz. Tamamdır.
Victim's name is David Shannon, a Gotham Optics employee sent here to repair a faulty
Şöyle güzel. Sonra ne olmuş olabilir?
Tower. But what killed him?
Buraya mı? Şurası mı?
Scanning the DNA impact on the wall should provide an answer.
Kurban sonra ne yapmış olabilir beyler? Tamam. Şurası mı lan? Ha burası tamam. Basılı tutayım şöyle. Suç yeniden yapılandırılıyor. Vay anasını satayım. Teknolojiye bak lan. Vay anasını. Tamam. Oha adamı ne olmuş lan? Tamam. Tamam.
Impact analysis indicates the victim was killed by some kind of explosion originating at that access panel.
Güzel. Darbe analizi kurbanın erişim paneli kaynaklı bir çeşit patlamayla öldüğünü gösteriyor. Daha fazla ipucu için taramam gerekiyor.
I should scan it for additional clues.
Ne taramaymış kanka ya. Bir yandan anasını satayım adam öldürmekten şey olduk. Tamam. Gel burayı da tarıyorum. Tamam.
It looks like the panel was rigged to detonate when swiped with a key card.
Tamam. Güzel. Sonra ne yapmış? Burayı mı açtın? Nereye açtın?
Someone really didn't want this tower repaired, and it looks like that same someone left a set of fingerprints behind.
Tamam, tamamlandı. Sonra ne yapmış bu adam? Ne yapmış olabilir dostlar?
Alfred, I'm uploading some prints for analysis.
Aha, Alfred analiz etmek için birkaç parmak izi yüklüyorum.
Let me know what comes back.
Arkasında kim olduğunu öğrendi de bana haber ver. Kesinlikle efendim. Şimdi araştırıyorum ve işte burada izler. John B. Baker'e ait normal bir suçlu genellikle küçük işlerle uğraşmış. Yalnız bu biraz garip. Ne olmuş dostum? Alfred. Evet. Oğlum sen ne kadar yavaş konuşuyorsun lan. Ben bir dakikada hızlıca okudum lan. Bir dakika uzun bir süre pardon.
What's curious?
Baker'e ölmüş efendim. Cesedi bir saat önce sınır bölgesi altından çıkartılmış.
Looks like someone's tying up loose ends.
Bu kim anasını satayım? Köşe bir gevşek uçları bağlıyor.
I can bypass the booby-trapped access panel with my cryptographic sequencer, but I'll need the encryption codes from the victim's access card.
Ne yapıyoruz? Benim sensör. Bu tuzağı geçiriyorum. Bir gün suç alanı gözden geçirmeliyim.
Reviewing the crime scene will show me where it is.
Suç alanı gene mi gözden geçireceğiz? Olay hayvanın nerede olduğunu gösterecek. Delir tarama. Tamam tarayalım. Ne diyor? Suç mahalli yeni yapısı geri al veya ilerlet. Tamam. Şöyle. Ha. Aha. Baba bak şurada bir şey var. Ne var burada? Geri mi alıyorum lan şimdi? Dur az daha ileri alayım. Ha, geri aldım bayağı. Bakayım. Kanka bence burada bir şey var ya. Açılıyor mu lan? Delir tarama. Bence bizim amacımız şurada bir yerde. Bu vana mı? Şöyle geri sarayım. Böyle ileri sarayım. Ne olduğuna bir bakalım. Tamam kanka patladın. Aha. Heh. Tamam. Face aç tamam. Ha tamam şimdi çıktı. Ya çünkü o orada yani bir şey olması lazım bence daha. Tamam. Açtık mı kardeşim? Güzelce açtık. Aha orada bir şey var lan. Adamdan mı düştü o parça? Dur. Delil tarayayım kardeşim hemen. Face basılı tut. Basılı tutuyorum kardeşim. Tamamdır taradık. Başka da bir şey tamamen incelendi.
This card has the codes I need to hack any of the network tower's access panels.
Güzel. Bu kartta herhangi bir kolyenin giriş ayarını sağlayacak kod var demiş. Kapı kilitli, artık kapıyı açabiliyor muyuz? Şimdi ne yapıyoruz? Şifreni izlemeyi seç. Tamam kanka. Aa, pardon pardon, dur dur dur, şey yapacağız tamam. Heh, tamam. Yapacağımız şey yaptık. Şöyle döndürüyoruz. A, D. Şöyle dur. Oğlum bu nasıl yapılıyordu lan? Ha, tamam oldu. Olmadı. Olmadı. Oldu mu?
Bak ananı var ya. Lan oğlum. Hadi oğlum. Kodu kırmak için yaşa dönük kelimini doğru düzgün şey sıralamda. Tamam. Tamam kanka. Oğlum bu var ya çok zor ya. Ben yapamıyorum bunu ya. Tamam. Az daha çeviriyorum. Çeviremiyorum. Hızlıca çevirsem. Hadi. Lan oğlum. Allah bir bok da videoda olsun lan. Vallahi var ya böyle Batman'ın görevlerinden dolayı gençler kriz geçireceğim ben gibi duruyor. Dur bunu da halledip geliyorum. Hay anasını avradını. Arkadaşlar aslında bu da zor değilmiş. Bunu da yaptık. Hay anasını satayım bak. Video kaydı durduruyorum ya, anında şey oluyor arkadaşlar. Anında yapıyorum yani. Video esnasında tabii ki de bunu bulamazsınız. Ne yapıyoruz? Yukarı mı çıkacağız lan? Tab Kara Şövalye mücadelelerini göster. Göster. Hadi göstersin. Hadi hadi nerede nerede? Hadi hadi. Oğlum oyunu var ya o kadar dalgasını oynuyorum ki Space tırman tırman. Selamun aleyküm. Evet. Nereye çıktık ustam tam olarak bana bir söyleyebilir misin acaba? Ne oluyor lan? Oğlum oyunun siyah ekran veriyor bak deli olur. Ha tamam.
Alfred, contact the GCPD.
Kaydediliyor.
Let them know about the body.
Coventry Moment. Burayı mı açıyoruz? Tamam. Oo, biraz güç kuvvet uygulayacağız galiba. Of. Bas Batman kaslı kollarıyla açar tabii ki de onu. Ya ya. Gene bir şey kıracağız galiba ya. Aga. Anana mı söveyim? Ne yapayım ya? Ne yapayım? Ne yapayım? Aygıt yazılımı kır. Heh. Gel kırayım gel. Bekle lan.
Well, well, if it isn't the King Thug himself.
Oğlum.
Figured it was only a matter of time before you showed up.
Bak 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 bu eşkıyaların kralı değil mi? Ortaya çıkmanın sadece an meselesi.
Sorry about the mess downstairs.
Diyordum aşağıdaki dağınıklık için.
Who is this?
Kusura bakma, sen de kimsin?
Think of me as a great big mystery you're never going to solve.
Beni büyük bir gizem olarak düşün, asla çözemeyeceğin.
Enigma, then.
Nereye çözemiyorum lan?
Oh,
Ben şov yaparım oğlum, ben gizem ustasıyım.
clever.
Bak az önceki adamın ölümünü nasıl çizdim ama.
Well, how is this for clever? I've taken control of towers all over the city.
Oğlum yürü git lan.
As long as they're active, your Batwing is useless.
Hadi ben bir şifre kırayım biraz.
And it looks like it's gonna stay that way.
Batwing işe yaramaz ve öyle kalmaya devam edecek gibi yani şehrin dışına alınmak için sana yalvarıyor ve sen hala hackleyemiyorsun.
I mean, this one's practically begging to be taken offline, and you still can't hack it. Pun intended, of course.
Alınmak yok tabi. Tamam kanka. Bak şimdi bak bak hackleyeceğim bak, izle izle izle. Oo, bak. Tamam. Ay ananı dur. Onu çevirmiyoruz. Senin var ya. Tamam. Şöyle. Dur. Tamam. Geliyorum. Gelemedim. Ah oldu. Oh tamam güzel. No flee zone.
Black Mask's not going to like this.
Black Mask bundan hoşlanmayacak. Black Mask'ini döverim bak senin ha.
What are you talking about?
Wouldn't you like to know?
Bilmek istemezsin. Black Mask kimmiş lan? Yere git. Çakarım.
With the jammer offline, I can travel here with the Batwing.
Coventry parası çevrilmiş artık Batwing ile yolculuk edebilirim. Tamam kanka.
Those relays are part of a distributed security system.
Oha. Bu roller dağıtılmış güvenlik sistemi bir parçası, onları koruyorlar mı merak ediyorum.
Wonder what they're protecting. That must be where Enigma set up shop.
Enigma'nın dükkanı kurduğu yer burası olmalı.
I need to pay him a visit.
Ona bir ziyaret borçluyum. Ne yapıyoruz? Oraya mı gideceğiz? Oraya bir selam çakacağız herhalde. Tamam. Ne yapıyoruz? Buradan mı geçiyoruz? Oğlum bu niye yavaş yürüyor lan? Bir dakika. Burada bir işimiz bitti mi aga?
That's the plan. And I've also got a lead on Enigma.
Bu ne? Burada bir şey var. Hala.
0. Dur. Çok fazla düşünmeyin efendim. İkimiz de falan fistan enter milan ters bozan. Ha, tamam, artık kapıyı açabiliyoruz anasını. Artık aç bir zahmet ya. Tamamdır. Selamünaleyküm. Şöyle mesela yürüyorum hemen space tırman. Selamına. Uş. Uf. Anam şuraya gideceğiz herhalde. Selamun aleyküm.
If I don't get to Jessica Plaza before the arms deal, I'll need a way to locate the Penguin.
Merhaba dostlar, merhaba kardeşlerim. Oo, oo. Bir sürü dayak atacağım insan var ama tabii ki de hiçbir şekilde oynanmaz, şey yapılmaz. Ama orada vardı adamlar galiba. Evet, o zaman bunlara space atlayarak süzül. Gel bakalım kanka. Selamun aleyküm beyler. Kolay gelsin. Ne haber? Hop, ananı avradını nasıl vurdun lan öyle? Dur. Hop şöyle sen gel. Çak şöyle. Hop sana da gel. Gel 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 gel. Gel aga, şu an mouse'u kırıyorum. Duyuyorsunuz değil mi? Şöyle sen gel. Oy tamam. Oy. Aa! Benimki acıdı, tamam. Şuraya doğru gideceğiz gençler. Fazla da zevzeklenmeyelim. Suç alarmı 165 metre. Bu arada burada da adam var mı? Hay anasını satayım, burada da adam var. Tamam kanka çık. Selamünaleyküm beyler. Ne haber? Ne haber? İyi misin? Halin keyfin iyidir umarım. Şöyle hop gel bakalım. Hop sen şöyle çat yürü git. Tamamdır. Sen gel Lucas Ocampos. Hop hop böyle. O nereden? O futbolcu nereden çıktı lan? Tamam. Şöyle. Tamam. Oo, diz mi geliyor? Oo! Abi oğlum bu ne lan? Adamı secdeye yatırdık anasını satayım. Adam imana geldi. Aferin kardeşim, her zaman böyle ol. Tamamdır. Selamun aleyküm. Şöylemesine yürüyorum. Tekrar da adam var mı da dostum? Adam yok da ben de... Oha, ne oluyor lan? Orayı yakmışlar usta, biraz folloş o... Ne oluyor lan? Bir dakika, şu ananı avradını, buga girdi Batman. Peki Batman buga girdi, bir saniye. Tamamdır. Şöylemesine hızlı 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 hızlı. 120 metre kaldı dostlar. Dostlarım şöyle şöyle bir dakika. Nereye kanca atabilirim? Tamam, buraya atıyorum. 80 metre kaldı. İnşallah düşündüğümüz yere gitmiyoruzdur. Burada adamlar var mı lan? Ananı avradını.
That looks like the crime in progress the GCPD dispatcher just mentioned.
Beyler oraya dalmam yok mu?
I could go investigate, help stop the crime, but I also need to get to the arms deal at Central Plaza.
Süzülerek tekmele. Şöyle. Geliyor mu? Geliyor, geliyor. Tekme geliyor. Tekme, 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 tekme. Uuu. Selamun aleyküm adios amigos. Kaçanzi. Hop hop. Hop. Onam onam. Hop. Sakin ol. Hop şöyle hop. Ananı. Ulan ne vuruyorsun? Hop şöyle sakin ol. Hop şöyle sana. Oğlum dur. Eğimi alamadım lan. Şöyle şöyle tamam. Sen gel kardeşim. Haydi bakalım. Çat çat çat. Tebrik ediyorum seni. Hop sen de git. Oğlum kaç adamsınız bak. Bir adamı dövemiyorsunuz. Allah belanızı siz gibi adamların. Ulan böyle adamım olacak var ya. Onu bir döverim var ya. Aynı bu şekil. Tamam. Uy uy uf geri zekalılar. Allah'ım. Nerede salak var burada? Uy onu alırsan, onu alırsan böyle tekmeyi yersin o götüne. Götüne de yemedi de neyse. Tamamdır, hızlı bir şeyle şuradan uçalım.
Nereye gidiyoruz aga biz tam olarak? Bana bir söyleyebilir misin? Kaç metre kaldı az önce metre falan filan gözüküyor. Beyler sizi dövmeyeceğim. Fazla da boku çıkmasın. Şöyle süzülüyorum biraz. Tamamdır. Buraya da hemen bir kancamı atıyorum şöyle.
This is a long bridge.
Tamamdır.
I should use my grapnel accelerator.
Şöyle çıkıyorum. Buraya atabilecek miyim? Hadi. Tamam, güzel attım. Oğlum bu arada bu biraz 80 metre diyor da bu 80 metre değil 200 metre gibi falan yani. Şuraya doğru gideceğiz de. Tamamdır. Bu arada burada gene adam var mı? Adam yok. Tamam, adam yoksa şöyle rahatça takılabiliriz. Şuraya hemen bir kancamızı atabilir miyiz? Tamamdır. Hızlısından. Space space basılı tut, kancayı hızlandır. Oo. Ya sen ne diyorsun ayol? Tamamdır. Orada da adamlar var. Onlar da bulaşmayacağım. Değil mi? Tamamdır. O bulaşma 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 bulaşma.
Trust me, I'll take out those assassins before they even know I'm there.
Selamun aleyküm beyler. Tamamdır. Fazla adam dövmeyelim gençler. Video çünkü uzar öyle yaparsak. Tamamdır. Şu an ne yapıyoruz beyler? Buraya çık. Bir ananı. Ben yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
I don't patter.
Yanlış yaptım. Özür diliyorum. Şöyle çıktım. Çıkabilirsem şöyle temiz olacak. Kanka tam olarak biz nereye gidiyoruz? Şuraya mı gideceğiz lan? Aa, buraya gidiyoruz. Tamam. Daha uzak mesafede kanca attığın sırada Batman. Oğlum bu arada burası kalabalık değil değil mi? Yok tamam. Aa, oğlum bir dakika, adamlar geldikçe çıkıyor lan. Dur seni bir süzülerek ben bir tekmeleyebilir miyim? Gel kanka. Uy tamamdır. Selamun aleyküm beyler. Hayırdır? Hayırdır beyler, almışsınız. Oğlum bir dakika, adamlar gene çıkmaya başladı. Beyler siz kaç kişisiniz? Anasını satayım. Hop sen şöyle yat yere. Hop sen şöyle. Gerizekalı nereye tekme atıyorsun? Hop şöyle sen git. Tamamdır. Tertemiz. Hop bir dakika gel buraya. Hop tamam seni de aldım şöyle. Tertemiz. Gel bakalım. Başka saldıran var mı? Hop sen şöyle. Hop tamamdır. Gel bakalım gel bakalım. Hop sana şöyle bir double take. Hop tamam. Abi bu Batman oyunu ne böyle? Onunu nasıl vurdun lan? Dur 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 dur. Hop oy. Ne vuruyorsun lan? Onunu satayım. Hadi buket çaktı. Gideceğimiz yer orası galiba arkadaşlar. Hızlısından şöyle mesela zıplaya hoplaya hoplaya şöyle şöyle zıplayayım. İnşallah burasıdır. Doğru mudur ustam? Tamamdır. Güzel bir şekilde doğru yeri tahmin ettik. Evet şimdi kimle kapışacağız? Aga bana bir boss vermesin. Bunları döveyim ben yeterli. Ben çünkü bunları döverken zevk alıyorum. Ustacığım şu an ne yapıyoruz tam olarak? Bir gösterebilir misin bize? Buraya mı kıracağız? Yo, şurada yandan kapı var yani. Hayvanlık yapmanın da lüzumu yok. Yapacağız gibi duruyor ama. Bir dakika. Kanca atabileceğimiz bir yer var mı? Bakayım. Yok. O zaman buradan şöyle düşündüğüm şeyi mi yapacağız? Hop. Yo. Ay anasını satayım, ne yapıyoruz? Şöyle hop. Yo. Arkadaşlar bu arada şu an fark ettim. Orayla bir işimiz yokmuş. Evet salak gibi yani yarım saat bir boklar aradım içeride. Cidden sinirlendim bu arada bir şey bulamayınca. <laughs> Maalesef ki gençler böyle oldu. Evet bu arada buradaki kancayı nereye atıyoruz kardeşim tam olarak? Kanca atılacak yer yok. Süper, evet. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Atamıyoruz. Şöyle o zaman. Tamam bir dakika. Dur şuraya çıkabilir miyim? Ay ananı. İyi bok yedin ha. Ha iyi bok yedin. Nereye düştün anasını satayım?
Tamam. Dur dur. Abi dursana. Dursana, sen salak filan mısın? Bir dakika aga. Tamam. Ha, buradan gideceğiz herhalde. Oğlum nereye attın lan kancayı? Bir dakika. Tamam tamam, çok iyisin çok iyisin. Tam olarak nereye gidiyoruz? Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi, çok iyi yere attı. Kanka şuraya kanca atabilir misin artık? Ananı. Bebe station. Dur. Kanca at. Ya kanca atsana, sen salak malak mısın ya? Tamamdır. Ya Batman diye demiyorum ama biraz var herhalde kafada senin. Dur tamamdır. Zıplıyorum şöyle. Çok iyi çok iyi. Tamam artık oraya da bir kanca at anasını satayım. Orada hala bir adamlar çıkmadı. Hayra alamet inşallah. Şöyle. O ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Looks like I'm the first one here.
Beyler selamünaleyküm.
I need to find a spot where I can stake this place out unnoticed.
Niyetim rahatsızlık vermek değil. Bir sıkıntı çıksın istemiyorum. Tam olarak buraya indim ama ne iş ne hikmet ha. Ara sahne geldi ve selamünaleyküm. Saat 12 mi oldu?
Penguin.
Yo, 9 oldu galiba.
Not a dime changes hands in this city he can't tell you about.
Penguin onunla bir olmadan bu şehirde bir kuruluş bile el değiştirmez. Black Mask ve suikastçilerin nerede olduğunu ama Penguin'in bulmak oldukça enter milam tamamdır.
If anyone knows where Black Mask and his assassins are, it's him. But Penguin's hard to find.
Ara sahneye geçtik dostlarım.
His men are doing a deal here.
Birilerini döveceğiz galiba gene.
I'll make them talk.
Öyle umuyorum. Oy! En sevdiğim, geç sahneye, geç geç geç, saldır saldır saldır. Bunları dövelim bakalım. Kaç kişi? 4, 6, 8, 9 kişiler. Evet, selamun aleyküm. Süzülerek tekmele sürpriz saldırı. Evet, ben bir sürpriz saldırı yapmak istiyorum.
Fly-by-night operation.
Hop. Ya tekmeledik ya. Neyse, o güzel. Diğerinde çarpmamız süper oldu. Evet, selamun aleyküm beyler. Batman'i bekliyor muydunuz? Hayır, beklemiyordunuz. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Evet, selamun aleyküm. Hop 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 hop. Haydi bakalım. Ya o yumruğu, o yumruğu ben alır senin bir yerine sokarım. Tamamdır. Hop. Sen önce bir yumrukta manevra almasını öğren. Sen gel buraya, çat sana bir koyarım. Sen gel buraya, hop. Sen de gel buraya, tak. Sen gel buraya, hop, tamamdır. Sen gel buraya, hop, sakin ol. Hop hop. Çocuk adam, sakin ol. Tamamdır. Hop sen bir dur. Hop tamamdır. Oğlum ne yapıyorum anasını satayım. Uuu, yerden kalksınlar bir kere Batman'im. Uuu. Tekmeye gel. Aha. Jetra'yı yerde bayıldı. Uuu. Selamünaleyküm. Black. Ne oluyor lan, bir oyun kastı gibi oldu. Black Mask nerede? Uy. Uy, ne oluyor lan? Ananı satayım. Ne yaptım lan?
If I can read this SIM card, I may be able to locate Penguin.
Eğer bu sim kartı okuyabilsem belki Penguin. Ne yapıyorum?
Alfred, I'm getting interference on my comm systems.
Tamam.
Is that on your side?
Oku kanka. Ya sen bu ne yapıyor gene ya? Tamam. Okusana kanka. Nasıl bir sim kartıymış bu? Tamam.
I'll need to stop that signal before I can track down the Penguin.
Böyle okusam. Aga nerede boktan görev okudum mu? Okudum herhalde. Tamam, güzel. Şuraya doğru yol alıyorum arkadaşlar. 50 metremiz kalmış zaten. Tamamdır. Şu an şuraya doğru gideceğiz lan. Nereye gideceğiz oğlum? Bir saniye kanka, nereye gideceğiz şu anda? 30 metre uzaklaştık. Hayırdır inşallah. Kanka nereye gideceğiz? Şurası. Okey. Tamam, buraya gideceğiz. Buraya gideceğiz de şöyle atlasak kırar mıyız? Bir dakika bir dakika, kırarız. Niye kırmıyoruz onu? Dur dur dur. Yap.
Lan ne biçim şey, niye kırılmadı? Dur. Kanka herhangi bir hedef belirlenmedi. Niye belirlersin kardeşim zaten. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Bundan sonra ne yapacağımıza bakarız. Çünkü Batman gerçekten uzak olduğum konulardan bir oyun. Elimden geldiğince oğlum burada da bu arada bir fight var. Fight'a katılsam mı? Neyse sonraki bölümde katılırız. Ya şurada bir saldırı yapasım var. Oraya büyük bir ihtimal geldiler çünkü. Şöyle mesela hatta bir atlıyorum. Bakayım. Buradan atlayabileceğim mi? Yo. Nereden atlayacağız? Tamam ya, neyse arkadaşlar, ben bulacağım inşallah. Çünkü gerçekten bilmiyorum. Siz biliyorsanız da yorum kısmında belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Bakın burada da mesela bir kırık alan bir yer yok. Neyse arkadaşlar, daha fazla Batman videoların gelmesini istiyorsanız da like atarak ve kanala olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca de bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim dostlarım. Şuraya doğru gidecekmişiz. <laughs> Pardon. Pardon. Çok şuraya doğru gidecekmişiz galiba. Neyse oraya da gideriz. Aynen şu kapıyı açacakmış. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay diyelim. Görüşürüz.
Hold on, hold on, don't leave me here. The other side is filled with hate and fear. Don't leave me in the dark.
It looks like you lost another one.
Dark. In the